Black Hawk sandım ya. Bizimki sandım.
Alttan ona benziyordu biliyor musun aslında?
He.
Her an piyade çıkabilir.
Gidiyor bak önümüzde. Dağın arkasına geçti.
Ona sıkmam artık. Gelirse sıkarım ama.
Nerede bunlar amına koyayım ya? Bir atış görsek. Lan sanki sağda piyade gördüm.
Onlar çoktan keplemişlerdir. Allah gördün de. Radyo sesi mi var?
Sanki
Diyeceğim tamam ben dur ben inip düzeltiyorum.
Radyo sesi var burada. Duvar arkası radyo var. Orada bir de radyo var, radyo. Sesi geliyor.
Evet var. Piyade gördüm ama burada ya. Kafasını gördüm sanki. Radyo burada.
Çekmeyeceğim abi.
Tamam, radyo şurada.
Aktif mi hala?
Radyo ya.
on iki hap mı atacağız?
Aynen kanka.
Piyade akışı da var orada. Mühimmatım var. Şu Zota'ya mühimmatı bırakayım, hemen geliyorum sana. Full mühimmat.
Mühimmatı atalım geliriz.
Faruk bekle, geliyorum.
Bekliyorum. iki üç piyade çıktı.
Buraya görüyor. O adam orayı kesiyor zaten ya paso.
Düştü sizi vuran.
on dokuz saniye rally bu şey bu arada.
Direkt radyo marklarına gidelim.
Düşman hala aktif mi?
Aktif aktif.
Hub'ı basıyorum.
Hub basıldı da etrafı dolu.
Doğudan geleceğim ben de kese kese geliyorum.
Tutun abi, geliyorlar on ikide.
Hub civarı piyade çok fazla var.
Bam hap dışı
Lojiyi kaçırıyorlar. Bir dakika sesli kalın.
Ata alamıyoruz, defans gidip geliyor.
Lojiyi kaçırdı bu arada.
Kropi yüzde kaç?
Çekemiyoruz, çekemiyoruz, piyade var.
Hadi bravo mu?
Piyade koşuyor.
Yok kamyon kamyon. Kamyonlar bravo.
Bak şu ellerden radyoyu duramıyor, duyamıyorum ki.
Hava aldım.
on iki piyadeler yıldızlarımda. Oradan geliyorlar.
Bir dakika, radyo burada bir yerde sesi. Ha şurada herhalde. Aman kodumun ellerinden duyulmuyor ki ya.
Beş yüzde kaç?
Tamam doğru yer markerım. Kazın abi radyosunu.
Kamyonu alayım mı dursun mu?
Kamyon nerede? Al al.
Bravo.
Propin'in radyosu imha. Lojistik trucklarda imha.
Yıldızlarımın bir tane daha olabilir. Oradan geliyorlar.
Heli. Bir elimiz daha var.
on iki orada loji de var.
Arkadaşlar tüm piyadelerinizi farma sokun. Bak farma girebilecekleri üç tane hub'ımız var. Biri uzak olmak şartıyla. iki tane hub var farmın dibinde, girsinler abi.
Gir.
Kuzey şeyde battan doğudan girin kepe.
Ağaç kuzeyde. Ağaç kuzeyde marker. Marker.
Bir şey yapamıyorum. Sistem bir şey göremiyorum.
Bakacağım.
Ses yapmayın birazdan.
Yaklaşıyorum, flank atıyorum.
Atsın ya, atla istiyorsan.
Ha, ben atlıyorum.
Hmm, gördü beni ya. Direkt o şey güneyimde benim.
Silaha geçsen.
Marker'da.
Direkt.
Geç silaha.
Geçiyor. Görmüyor bizi şu an.
Motor gidiyor.
Gitti beni, beni kaldırıyor.
İyi.
Elinize sağlık. on üç bana yardıma gelebiliyor.
Şurada bir atış geldi. Mark'ta olabilir.
Yapı bekliyorum.
Yapı var var. Markma. Squad dört. Roji'de yapı vardı ya. Onu indirsene.
Hap bende.
on bir yıldızlarında.
Hub'a girdim.
Geliyorum.
Radyosunu bulsanıza. Dereye bakın bir. Şu yıldızı sekizlere.
Ben oraya bakıyorum şu an.
Rally kesiyor olabilir Bora ama o haberin olsun.
Loji var solda.
Aracın oradaydı. Mir, aracın oradaydı.
Arıyorum, bulamıyorum.
Aa, loji var karşımda.
Radyoyu bulun.
Evet, ben de duyuyorum.
Police Station hub'ına repair atılacak mı? Atılacaksa yapı da getireyim.
Bir mangadan
Repair var var.
Repair yok ya. Zırhlı birbirimizi tracklemiş olabiliriz, emin değilim.
Tamam, sadece mühimmat getiriyorum o zaman.
Bir dakika. Radyo nerede?
Okula gidiyor bunlar. Dur bekle bir saniye.
Markın orada.
Bu benim olduğum yerde Loji'de Bravo'dan School'a geçiyor. Aa beşte karşılaşacak.
Kalsın abi şu radyoyu.
Geçmiş olsun ona.
Ya ben nasıl böyle bir acemilik yaptım ya?
Ana yoldan kamyon geçiyor. Charlie.
Bam bam. Adamla birbirimizi tracklemiş olabiliriz, emin değilim.
Ee, Warehouse'a bir hub açacağız biz, Warehouse'a saldıralım direkt.
Ben düştüm.
Tamam. Deneyin istiyorsanız.
Ee, şöyle iki üç dakika içinde Warehouse'un orada açmış oluruz.
Tamam tamam anlaşıldı.
Radyo bende.
Rally'de. Backcap'lerine süper up var.
Ölen rally'den doğup oraya gelebilir.
Bir şey dikkatimi çekti.
Ne, ne füzeymiş ya. yüzde doksan üç x.
Kütüklere bakıyorum ya, kütükler oynuyor la skalada. Sizde de oluyor mu? İlginç.
Mortar var Ramadi burada.
Orada orada her şey var. Esko var, bunker var.
Hayır ama mortar Bravo
Mortar var.
Sana doğru geliyoruz.
tarafında. Mortar Bravo tarafında.
Piyade
Evet.
Bravo da bravo da.
Hmm, basın. Ben yakın dürbüne geçeceğim.
Bora hemen basmayalım.
Ben güneye basacağım ya. Siz oraya gidin de.
Bir şeyleseydik. Ben de Pop Creation attıracaktım onlara bir.
Gel, radyo bende.
Şu mortara geçeyim de ben bir şey atayım ya.
Mortar değil o şey.
Mortarda piyade kalmamış olabilir.
Aa değilmiş, tamam. Mortar var var burada.
Örtün içinde temiz burası.
Bir Bravo'ya atak atabilir misin Ramadi?
Rally ile geldi ya. Berbat oynuyoruz ya.
Mortar gelecek Bravo'ya, dikkat et.
Mortar, mortar ondan radyusun üstüne atsana. elli metre veya yüz metredir. Marker'ıma.
Mo onların... Tamam.
Hub'ın çatısına düşüyor. Orada bir işe yaramaz.
Aslında abi desen adamlar üstünden geçti diye.
Bunların radyosu açıktı lan herhalde.
Açık açık. Marker'ımda çalıda.
Sürsü'nü vuruyorum ben. Hellcanon'la. Düşmanın Hellcanon'dayız.
Sadece bir x alıyorlar ya.
Nereye alıyorlar? Söyle.
Bilmiyorum.
South East'e doğru geldiğimiz yönde rally düştü, adam var.
Benim rallim düştü, evet.
Fortification'daki radyoları imha.
üç x alıyoruz burayı.
Bravo da tepeye doğru bir yerden sıkıyor.
Arkamızda o tepede tepede.
Tamam, benim şuraya gitmem lazım. Marker'a biri gelsin de rally yenileyim.
Ben çık, kimse çıkamaz bu. Çıkma şimdi, bekle. Şuradan sıkıyor.
Gördünüz artık onu.
Yok, ben suppress atıyorum.
Markta markta.
Radyo havada.
Markta markta. Bravo da ya. Mark atamıyorum şu an. Çok güzel değil. Şuradan sıkıyor. Bir dakika, alacağım onu ben.
Ama vermeyin geliyor. Önümde ileride hemen. Benim önümde bak, senin soluna kalıyor sana göre.
Aldım aldım aldım, rahat ol. Rahat ol, aldım.
Bravo.
Geliyorum kaldırmaya, give up vermeyin.
Tamam, ben esere gidiyorum.
Bir rally yenileyim.
Zırhlı kaçtı şu an.
Abi.
Radyo ne durumda?
Araç geliyor.
Kamyon geliyor.
Kamyon Mark'tan iniyor. Ben de. Ben de. Kamyon aşağıda Mark'ta.
Defansı çekiyorlar şu an, çok fena.
Kafasını alın onun. Ben şuraya radyo bayağı gideyim.
Tamam.
Radyo burada büyük ihtimal. Radyo bende.
Adamlar Airfield'ı dörtle çekiyor lan.
Ben ben geliyorum. Ha tamam, piyade gidiyor.
Kazın, geri kalan herkes yapar.
Bizim hub'a doğru adam geliyor.
Kim diyor? Öldüm. Melik ver.
Ya bu nasıl staminası olmadan rat tat tat diye sıkıyor ya.
Evet, çok hızlı defansa mı gitsek ya? Yetişmeyecek çünkü defansı hızlı çekiyorlar.
Yapacağım bir şey yok abi. Adamlar gitmeseymiş hatta. iki saattir atak deniyorlar.
Doğru. Rally'yi tutuyorlar bu arada ya.
Mark Rally.
Rally'den sakın yukarı çıkmayın. Charlie inanılmaz dolu beyler.
Kavimler göçü gibi gelirler öyle gelirler.